Adamın birisi bir gün motosiklet satın almış. Satıcı da gülerek hayırlı olsun, iyi günlerde kullan demiş. Satıcı motoru teslim ederken bir kutu vazelin uzatmış. Yağmurlu havalarda bunu metallere sür, motorun paslanmaz.
Adam motoruyla kız arkadaşının evine gitmiş. Kız motoru görünce heyecandan parlamış. "Oo, harika görünüyor. Bu motor senin mi?"
Kız heyecanla, gel seni bizimkilerle tanıştırayım, akşam yemeğini bizde yeriz. Sonra bir anda ciddileşip eklemiş. Ama dikkat et, bizim evde yemek yerken konuşmak yasak. Konuşan tüm bulaşıkları yıkar. Eve girer girmez her yeri bulaşık dolu görünce içinden şöyle demiş. Ulan bir konuşursak yandık. Sonra sofraya geçmişler. Adamın aklına hemen bir fikir gelmiş. Ben şimdi bu kızın elini tutsam kimse bir şey diyemez ki. Tuttu. Tık yok. Sonra adam kimseden ses çıkmayınca bir de öpeyim demiş. Yine tık yok. Kimseden ses çıkmayınca bu sefer iyice gözü kararttı. Battaniyenin altında kızla birlikte oldu. Ama yine tık yok. Bu kez işi iyice pişkinliğe vurdu. Gözünü kararttı. Kızın annesiyle birlikte oldu. Ama yine aynı sessizlik. Sonra birden yağmur başladı. Camlara damlalar vurdu. Gök gürledi. O da motor paslanmasın diye cebinden vazelin kutusunu çıkardı. Ve işte o an masadaki sessizlik bozuldu. Kızın babası bir anda ayağa fırladı. Bağırarak dedi ki, tamam tamam, koy onu yerine. Bulaşıkları ben yıkarım.